Nasılsınız? Merhaba. Ne haber prensesim? Çorlu'dan mı geldik?
Evet, Çağatay Hocam gönderdi. Çok selam söyledi size.
Tren kazası.
Evet.
Değil mi? Ne haber?
Evet hocam.
İyi.
Keyfin nasıl?
İyi.
<clears throat> Kazayı hatırlıyor musun? O gün ben de geldim oraya. Beni çağırdılar. Plastik cerrah lazımdı diye.
Devlet Hastanesi'ne mi geldi?
Ha, ben eskiden Çorlu'da çalışmıştım.
Evet evet, Çağatay Hocam bahsetti.
Beni çağırdılar. Ben de geldim, insanları ameliyat ettim. Akciğerine tüp takmışlar.
Evet evet. Hatırladınız hatırladınız.
Hatırladım, ben ameliyathanede görmüştüm onu. O gün ben de ameliyathanedeydim ya.
Ya bir sıkıntılıydı zaten. Ölüm tehlikesi vardı.
Bana, bana karnına ne yapalım diye sormuşlar.
Bütün yapılan var.
Şimdi biz ne yapacağız? Bunların içerisine kortizon enjeksiyonu yapacağız. Ben para falan almayacağım sizden bu arada. Bir takip et, anlarsın ne yaptığımızı.
Bilgehan Aydın hocamı takip et.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Efe sen de.
Çok memnun